Amerika Başkanı Biden ofisi ve evinden çıkan gizli belgeler nedeniyle siyasi olarak zor bir haftayı tamamlıyor. Son bulunan belgelerin Biden'ın evinin garajından çıkması, Cumhuriyetçi Parti'nin siyasi baskıyı arttırması ve Biden'ın iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde adaylık sürecinde etkili olabileceği yorumları gündemde. Washington'da son gelişme ise Adalet Bakanı Merrick Garland'ın Başkan Biden'ın eski ofisinde ve evinde bulunan gizli belgelerle ilgili soruşturmayı yürütmek üzere özel savcı atadığını açıklaması olmuştu. Begüm Dönmez Ersöz'le konuşacağız. Bundan sonra neler bekleniyor sorusunun yanıtını. Begüm, Biden'ın siyasi kariyeri açısından hassas bir gelişme olan bu gizli belge konusunda son gelişmeler nedir? Beyaz Saray ve Biden cephesinden bugün yeni bir açıklama var mı?
Mehtap, gizli belgelerle ilgili soruşturma konusu yaklaşık bir saat kadar önce Beyaz Saray günlük basın toplantısında gündeme geldi gazetecilerin soruları üzerine. Beyaz Saray sözcüsü bu konuyla ilgili soruları genel olarak Adalet Bakanlığı ve Beyaz Saray avukatına yönlendirdi ama şöyle bir soru yöneltildi sözcüye. Gizli belgelerle ilgili soruşturma Biden yönetiminin icraatlarını ya da yapmak istediklerini gölgeliyor mu şeklinde bir soru soruldu. Beyaz Saray sözcüsü de e, tam da zaten bu sebeple bugünkü basın toplantısında gündemimiz Biden yönetiminin icraatları, yapmak istedikleri, enflasyonla mücadele ve ekonomi konusu dedi. Dolayısıyla hassas bir soruşturmada olduğu için bu konuyla ilgili basın mensuplarının sorularını daha çok Adalet Bakanlığı yetkililerine yönlendirdiğini söylemek mümkün. Eski Başkan Donald Trump'ın da Florida'daki konutunda e, çok sayıda gizli belge ele geçirilmiş ve bu konuyla ilgili soruşturmaya da bir özel savcı e, atamıştı Adalet Bakanı ve yine Biden'ın eski ofisinde ve konutunda bulunan belgelerle ilgili olarak da soruşturmayı özel e, savcının yürütecek olması e, hukuk uzmanları tarafından da aslında Adalet Bakanlığı'nın bu e, soruşturmaları titizlikle ve bağımsız e, olarak e, yürütme konusundaki e, iradesini ortaya koyduğu şeklinde e, yorumlanıyor. Bunu söylemek mümkün. Hukuk uzmanları zaten bu Biden'ın e, ofisinde ve konutunda bulunmuş olan belgelerle ilgili soruşturmaya ya da özel e, savcının atanma kararını hem doğru bir karar hem de siyasi olarak da gerekli bir karar olarak değerlendiriyorlar. İki soruşturma arasında aslında e, bir takım e, benzerlikler var gibi görünse de e, bilhassa hukuk uzmanları e, iki soruşturma arasındaki belirgin farklara dikkat çekiyorlar. E, Çünkü şöyle bir e, tespitte bulunmak mümkün. E, Başkan Biden'ın avukatları Kasım ayında ilk belgeler bulunduktan hemen sonra durumu Adalet Bakanlığı'na bildiriyorlar ve belgeleri e, ulusal arşivle, yani resmi kayıtların muhafaza edilmesi gereken E, Ulusal Arşive e, derhal teslim ediyorlar. E, fakat e, eski Başkan Donald Trump'ın konutunda bulunan belgelerle ilgili olarak e, yetkililer bu belgelerin tamamını teslim almak için epey bir uğraş vermiş. Ancak Trump ve ekibi e, direnmişti e, uzunca bir süre. Trump görevde, görevden ayrıldıktan e, sonra e, bir yılı aşkın süre e, Ulusal Arşiv yetkilileri, sonrasında Adalet Bakanlığı yetkilileri buradaki geri kalan belgelerin tamamını e, almaya çalışmıştı. Fakat Trump'ın ekibi bir kısım belgeyi teslim ettikten sonra ellerinde başka belge olmadığını ifade etmişti. Ama Ağustos ayında yapılan F B I aramasında, ki mahkeme emriyle yapılmıştı bu aramada, binlerce e, sayfalık başka belge ele geçirmiş ve bunların en az yüz tanesi de gizli e, belge e, olduğu ortaya çıkmıştı. E, dolayısıyla sor-, Trump'la ilgili, Trump'ın konutunda bulunan belgelerle ilgili bir yandan da adaletin, yani soruşturmanın engellenip engellenmediği konusuna da bakılıyor. Onun da altını çizmekte fayda var. Dolayısıyla bu farklara bakıldığında Trump'ın e, Biden'a e, kıyasla daha ciddi bir hukuki riskle karşı karşıya olduğu da ifade ediliyor. Aslında belgelerin çıkarılması Amerika yasalarına göre ortada bir kasıt varsa suç. Dolayısıyla e, eğer soruşturmanın engellendiği yönünde bir delil olursa e, o zaman durum biraz daha e, ciddi e, ve bu konunun da tabii iki bin yirmi dörtteki başkanlık seçimine giden süreçte e, siyasi kampanya sürecini, siyasi ortamdaki tartışmayı da şekillendirmesi olası.